Ama ben isim verebilirim. Selçuk kardeşim hoş geldin. <laughs>
Ama hangi Selçuk?
Yani işte o, onu bilmek. Aha, double'a gidiyor. Yan tarafı da Gökhan abim gelmiş.
Sıçtık.
Yengeyle beraber.
Ama hangi Gökhan?
<clears throat> Umarım, <laughs> umarım şöyle çok güzel görüntüler alacağım.
<laughs> Öyle değil. <laughs> Öyle değil. İnşallah, dur bakalım.
<clears throat> Dün Gökhan Beyler için pek iyi geçmedi ama bugün iddialıyız.
Evet.
Onların hepsini alacağız.
İnşallah.
Onlar da double'dan yana muzdaripler yani.
Ben hiç sevmiyorum double'ı ya.
Abi ağır tuzak o ya.
Hiç sevmiyorum.
İnan ağır tuzak ya. Acayip bir şey yani.
Vallahi bir gün öyle feci kapıldım.
Tam tam kumara sokuyor ya.
yüz on beş binlik etti beni abi limanda.
yüz on beş bin.
Ya. Salak gibi. Hadi abi ver enerjini.
Enerji de veriyorum. Şu double'a düşsün. Fazla yemeden onu da versin. Çarpı dört yapsın. Şiir gibi konuştum ama değil mi?
Vallahi billahi ya.
Gökhan'a hiç titremedi herhalde siz makine.
Hiç. Bir sefer açtı sadece.
Hadi birinci dediğim oldu Selçuk ha.
Hadi bakalım.
Yani.
Titrerse böyle titrer abi.
Titresin böyle titresin yani. Senin dediğin olsun.
Tabii tabii.
Bir benim dediğim bir de senin dediğin olsun bari.
Evet, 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 evet. Hak geçmesin.
Daha titremedi. Daha titremedi. Daha titremedi.
Niye öyle bastın?
Düşünsen ne olacak?
Hayır yani.
<laughs> Ne diyecek düşünsen? Aç adam akıllı bir şey de bari.
<laughs> Hadi dediğin doğru, dediğin çıktı.
Yok yine yıldız verecek bak.
Hadi majörü atsın ya.
Yıldız yıldız. Bu ne be abi?
Bari bir minör atsa burası da titredi ilk defa.
Usta yapık.
Sırayla titriyor, hadi bakalım.
Evet, double'a da girdi.
Double'a girdi mi? Yok, bir tane eksik sende.
Yok bir tane daha var.
O sırf kredi vermesin diye yaptı abi.
<laughs> Çalıyor hırsız. Abi.
Tabii tabii. Beraber kullanalım.
Eyvallah be süper.
Selçuk'cum ufak bir gözüktün ama yapacak bir şey yok yani yani.
Bir şey yok abi ya. Yapacak. Kimseden korkumuz yok Allah'a.
Benim yakışıklı kardeşim.
Eyvallah. Hikaye oldu abi bu iş.
Hadi şurası da
Ver bari çarpıyı. Aa.
vermedi.
Olsun.
Burası ne verdi?
Bitirdim. Uğurlu geldim bırak.
O zaman beti yükseltelim abi.
He?
Beti yükseltelim.
Beti mi yükselteceğim?
Şimdi ben nasıl çekimi bırakacağım?
İlk defa,
Hayatta bırakmam vallahi.
ilk defa titredi.
E titredi bir şey vermedi ki.
Olsun. Ayaklı pırasa sapı oldu.
<laughs> İki, ikiniz aynı anda gelmesi. Yani gerçi yengenin makine de açtı bir şeyler ama. Açar mı sence Selçuk?
Bilmiyorum abi, dört kere kadar da üç dört kere daha basacağım. Oyun değiştireceğim. Bir tane daha son yapacağım. Bu oyunu seviyorum ben ya. Hocam kolay gelsin. Bir az şekerli Mehmet.
Selçuk o oyunda seni seviyor mu?
Bir de Silkat Mor versene. Sever sever ya. Oyun beni sever.
En başta gibi düşünüyorum. Orta da biliyorum ama.
En baştaki dedin.
Evet.
Sonra orta dedim diyorsun.
Yok, ortayla orada arasında kaldım.
<laughs>
Genelde bulurum ya.
Sen, sen nasıl?
Selçuk İlter. Söyledik zaten, bir şey değil.
Evet.
Sen editlersin orayı.
Hiç işim olmaz vallahi.
<laughs> Gram umurum olmaz.
Ha, Gökhan Bey'in makine double'a düştü. Demek ki sıra burada.
Eyvah. Abi geçmiş olsun.
Burayı çekiyoruz, bitiriyoruz.
Aynen öyle.
Yo, ona geçti zaten. O, onu atlattık biz. O dönemi geçtik. Şimdi verme dönemi artık.
Evet.
Bir tane double'da orası yedi bin diye. Bak.
Bak öldürmedi en azından.
Hadi bakalım.
Double da boşu boşuna yedi yani. Evet, hepinizin şansı bol olsun.
Çok teşekkürler.
Ben buralardayım.
Eyvallah abi. Tamam.
İnanıyorum güzel bir şey yakalayacağız.
Bir aksiyon olursa
Öbür çekim daha...
Ben çağıracağım seni üç kırmızıda.
He, efendim?
aksiyon olursa haber veririz.
Ben seni üç kırmızıda çağıracağım ya.
Evet, evet buralardayım zaten. Alacağınızı tahmin ediyorum. Birinizden biri bakalım. Kısmet inşallah güzel bir şey de.